Yüksek protein içeren diyetlerin vücutta hasar bıraktığı en önemli organ böbreklerdir. Yüksek proteinli diyetler özellikle böbreğe binen yükü artırıp böbrek hastalıklarına sebebiyet verebilmektedir. Hiperürisemi dediğimiz bazı durumları yüksek protein alanlarda gözleyebilmekteyiz. Yüksek proteinli diyetler çok hızlı kilo kayıplarına neden olup vücuttan su kaybını çok fazla artıran diyetlerdir. Ve çok hızlı kilo kaybetmek gerçekten kas krampları gibi bir takım vitamin mineral yetersizliklerini de beraberinde getireceği için oldukça sağlıksızdır. Yüksek proteinde diyetleri yine kanda kötü huylu kolesterol dediğimiz LDL kolesterolün artmasına sebep olmaktadır. Aynı zamanda yüksek protein diyetlerini uzun süre yapanlarda kabızlık şikayetini ve bir takım sindirim problemlerini daha sıklıkla görmekteyiz. Yüksek protein diyet yapanlarda kolon, rektum gibi kanserlerde daha fazla artış gözlenmiştir. Ve yine yüksek protein diyet yapan kişilerde vitamin ve mineral yetersizlikleri daha sıklıkla karşımıza çıkmaktadır. Yüksek proteinli diyet uygulayan kişilerde ağız kokusu da yine karşımıza çıkan sorunlardandır. Bu proteinli diyetleri uzun süre uygulayan kişilerde bir zayıflık olabilir. Fakat bu genel bir zayıflık değildir. Biz bu şekilde yüksek proteinli diyetle zayıflayan kişilerde kas kaybını fazla gördüğümüz için bu kişilere zayıf şişman, aslında kas kaybından dolayı hem zayıf fakat zayıflığı yağdan geldiği için zayıf şişman olarak da bir terim kullanabilmekteyiz.